Ben Türkiyeyim, bir ayım, bir de yıldız. Yollarım şendir, dağlarım ıssız. Ben Türkiyeyim, gün gelir delikanlıyım, gün gelir bir kız. Ben Türkiyeyim, Çanakkale'de şehidim. Ben Türkiyeyim, Sarıkamış'a şahidim. Zenginim, yoksulum, fakirim. Ben Türkiyeyim, Kürt'e Laz'a eşidim. Ben Türkiyeyim, siz de bensiniz. Hak yolunda hak için dünyaya bedelsiniz. Yetimim, öksüzüm, kimsesizim. Ben Türkiyeyim, siz bana yetersiniz. Ben Türkiyeyim, rengim kırmızı. Toprağımda ince, tatlı bir sızı. Sinan'ın camisiyim, Veysel'in sazı. Anayım, babayım, çocuğum. Geceleri kurdum, gündüzler kuzu. Gün gelir ağlarım, gözyaşlarım Fırat'tır. Gün gelir yolcuyum, köprülerim sırattır. Ayşe'yim, Ali'yim, Ömer'im. Ben Türkiye'yim, özüm kitabıma, Yaradan'a biattır. Teoman'ım, Mede'yim, Adilla'yım, Kürşad'ım. Osman'ım, Süleyman'ım, Murad'ım. Bir rüzgar esmesiyle biter mi saltanatım? Ben Türkiye'yim. Hakka hizmet edenlerle değişir adım. Fatih Sultan Mehmet'im. Ben Mustafa Kemal'im. İstanbul'um, Ankara'yım, İzmir'im. Kürdüm, Lazım, Çerkez'im. Ben Türkiye'yim. Senim, oyum, herkesim. Ben Türkiye'yim. Erzurum'da Dadaşım. Denizli'ye, Malatya'ya, Hakkari'ye kardeşim. Sinop'a, Urfa'ya, Antalya'ya yoldaşım. Dünya benimdir. Ben Türkiye'yim. Beni yakın, İslam için adaşım. Ben Türkiye'yim. Bir ayım, bir de yıldız. Yollarım şendir, dağlarım.